Araştırmalar bütün yurt sathında sürdürülüyor. Ama ne yazık ki şu ana kadar olumlu bir ipucu elde edilemedi.
Al başına çal! Allah kahretsin seni! Pis sadist!
Keyfin bilir.
Dur! Çöz şu zincirleri! Çöz diyorum sana! Ay! İstesem de nereye kaçabilirim ki?
Buji olmadan motor çalışmaz hanımefendi.
Nasıl olur, hiçbir iz bırakmadan nasıl kaybolur?
Mutlaka bulacağız, merak etmeyin.
100 kere söyledim, tam düğün hazırlığı üzerine. Ne lüzum vardı bu geziye?
Ben mi istedim sanki gitmeyi?